Merhaba. Durumun çok zor ve seni anlıyorum. Gerçekten hastane doktor dolaşıp duruyorsun. Kronik rahatsızlıklar bile başlamış. Uygulamadığın tedavi neredeyse kalmamış. Peki hepsinin sebebi bağırsaklar desem inanır mısın? Çünkü bağırsaklar hasta ise kesinlikle sen de hastasın demektir. Unutma, ölüm bile bağırsaklarda başlar. Bugün dünyada bile bağırsakların ikinci beyin olduğu kabul edilmiştir. Yalnız seninle bir sırrımı paylaşmak istiyorum. Bence bağırsaklar birinci beyin, inan ki. Şimdi sindirim sistemi ağızda başlar, mide ve bağırsaklarda devam ederken anüste son bulamaz. İşte sorunlar başlamış demektir. Ağızda parçalanamayan besinler midede hazım edilemez. Bağırsaklarda emilim ve boşaltım dengesi bozulur. Vitamin ve mineraller organlara sağlıklı ulaşamaz. Yararlı bakteriler azalır. Zararlı bakteriler artar sonuçta. Hep bitkin, yorgun, sinirli. Uykusuz, halsiz. Hayattan bıkmış. Yediğin bir lokma yemekte, İçtiğin bir yudum suda bile yaka sindirim sorunları yaşayan buna bağlı olarak. Dolaşım boşaltım sistemi sağlığı da bozulmuş biri olursun. Özellikle kimyasal ilaçlar, antibiyotikler kullanıyorsan, doktor sürekli gluten ağırlıklı besleniyorsan, bir de yapay şeker kullanımın fazla, alkol ile gazlı içeceklerden vazgeçemiyorsan, hemen daha fazla geç olmadan benimle iletişimde bulun. Çünkü kandida mantarını harekete geçirecek faaliyetler başlamış. Kandida mantarı hızla çoğalırsa vücutta değişik yerlerde sıkıntılar başlar. Yaşamsal faaliyetlerini kontrol altına almanda ve emilim boşaltım sistemini düzeltmende her zaman yüzde yüz doğal ve bitkisel Bay Hekim ürünlerimizle yanınızdayız. Sen de memnuniyet gören danışanlarımızdan olmak ister misin?